Arkadaşlar merhabalar. Modern Paramedik kanalı olarak hazırladığımız yeni yılın ilk videosuna hepiniz hoş geldiniz. Bugün yine bir nöbetteyim ve bekleme görevi yapıyorum. Bu zaman boşluğunu fırsat bilip bu kısa videoyu sizler için hazırladım. Bugün sizlere paramedikler için Kanada'daki mezuniyet sonrası eğitim ve hizmet içi eğitim uygulamalarından bahsedeceğim. Daha önceki paylaşımlarımda kabaca sistemin işleyişini anlatmıştım. Açıkçası okuldan mezun olduktan sonra ömür boyu geçerli kullanabildiğiniz bir diplomanız yok burada. O diploma sadece sizin çalışmanız için yetki belgesi düzenleyecek kuruma, meslek örgütüne belli bir eğitim programını tamam, başarıyla tamamladığınızı gösteren belge. Onun dışında çalışmanızın hepsi o meslek örgütlerinin size vereceği yetkilendirme belgeleriyle gerçekleşiyor. Buna lisans diyoruz genelde. Yani bir lisansınız oluyor. E, mezuniyet ve dört yıllık okul lisansı değil ama iş görme lisansı diyelim. E, bu lisanslarımızı eyaletler genelde kendileri belirliyorlar. Oradaki her bir örgüt. E, genelde her sene yeniliyoruz. E, bazı eyaletlerde iki yılda bir yenilendiği de oluyor. Şimdi iki bin yirmi yılının bitişiyle birlikte bizim Aralık ayının sonundan itibaren yeni yıl için gerekli başvurularımızı yaptık, tamamladık ve bizlere postayla yeni kimliklerimiz geldi. Üzerimde ben iki kimlik taşıyorum. Bunlardan bir tanesi kurum kimliğim, hangi kurumda çalıştığımı gösteriyor. Daha çok önemli olan da burada benim çalışma yetki belgem olan lisans belgem. İşte kendi eğitim düzeyim burada yazıyor ve bu, bu belgenin geçerlilik tarihi yazıyor. Yeni yıldan itibaren bunları taşımaya başladık. Ee, bu da bir önceki yılın e, belgesi. Bu iki bin yirminin sonu itibariyle geçerliliğini yitirdi. iki bin yirmi birden itibaren bunu taşıyoruz. Bu olmadan üzerimizde güncel e, e, yetki belgesi olmadan e, hastaya dokunmamız yasak, işlem yapmamız yasak. E, işte e, burada malpraktis e, sigortamız var. O sigorta tamamen geçersiz oluyor. Bunun gibi bir sürü yaptırımı var. Dolayısıyla bu ciddi bir konu. Bu uygulamalar nasıl yapılıyor? Ondan bahsedeyim. Genellikle mezuniyet sonrası eğitim ve hizmet içi eğitim şeklinde gerçekleştirilen çeşitli eğitim faaliyetlerine katılıyoruz o sene içerisinde. Benim bulunduğum bölgede sene içinde asgari altmış dört saat bir eğitim tamamlamamız gerekiyor. Bunun farklı e, kabul gören e, yöntemleri var. Yani bazı sertifika programlarına katılabiliriz. Kurum içinde düzenlenen kısa eğitimlere katılabiliriz. Ee, onun dışında konferanslar, kongreler gibi etkinliklere katılabiliriz. Ee, bunlar bu altmış dört saat, asgari altmış dört saat e, tek tek belirleniyor. Ee, burada şunlara dikkat ediyorlar e, yaparken. Örneğin altmış dört saatin tamamı konferans olmasın e, diyorlar. Bunun içerisinde bazı modül eğitimlerine benzer eğitimler olsun isteniyor. Bu eğitimlerin hepsi tek bir konuda olmasın. Örneğin işte her yıl en az on iki saat, bu altmış dört saatin içinde on iki saat pediatrik e, e, aciller alanında eğitim almamız gerekiyor. En az sekiz saat hava yolu yönetimiyle ilgili e, eğitime katılmış olmamız gerekiyor. E, en az on iki on altı saat travma ile ilgili eğitime katılmamız gerekiyor. Yani altmış dört saatin tamamını travma eğitimleri, travma sempozyumlarına katılarak dolduramıyorsunuz. Onun kendi içerisinde bir dengesi belirlenmiş durumda. Ee, çalışan paramedikler için altmış dört saatin yirmi dört saati e, çalıştığını belgeleyip bilfiil aktif hasta baktığın ve yönettiğin vakaları göstermenle kabul ediliyor buraya. Ee, aynı zamanda e, lisans seviyenize göre örneğin temel düzey paramedikseniz e, mutlaka e, temel yaşam desteği sertifikanız olması gerekiyor. E, eğer ileri düzey paramedikseniz bunun üzerine ileri yaşam desteği ve pediatrik ileri yaşam desteği e, eğitimleriniz, belgeleriniz olması gerekiyor. Kurum içinde sadece temel yaşam desteği eğitimleri veriliyor. E, ücretsiz olarak bunları her yıl alıyoruz. dört saatlik yenileme yapılıyor. Ee, onun dışında ileri yaşam desteği, erişkin ve pediatrik için e, biz kendimiz ücret ödeyerek gidiyoruz. Şu anda çalıştığım kurumda Kanada'da bununla ilgili bir ek bütçe yok ama daha önce Amerika'da çalışırken bizim her yıl beş yüz dolara yakın eğitimlerimize katkı bütçemiz vardı. Yani herhangi bir sempozyuma veya işte sertifika programına katılıp onun faturasını, makbuzunu, ödendi belgesini kurumuma sunduğumda kendi maaşıma ek olarak onun karşılığında yıllık maksimum bedel beş yüz dolar, yaklaşık o kadardı yanlış hatırlamıyorsam, olacak kadar şey yapıyorduk, katkıda alıyorduk. Ama burada şu anda kendi sorumluluğumuzda bu eğitimleri, sertifikaları tamamlıyoruz ve bunların sisteme yüklüyoruz kısaca. Her şey dijital sistemle yürüyor. Yıl boyu yaptığımız, katıldığımız faaliyetlerden aldığımız işte katılım belgeleri vesaire, başarı belgeleri, sertifikaları sisteme kategoriler halinde yüklüyoruz. İşte travma eğitimi karşılığı işte şu belge, bilmem diğer eğitim karşılığı bu belge diye. Daha sonra bu meslek örgütünün yetkilileri bunları inceliyor. Biz en geç on beş Aralık'a kadar bunları yükledik. on beş Aralık'tan otuz bir Aralık'a kadar bunlar değerlendirildi, kontrol edildi ve uygun görüldü. Kartlar hemen hızlıca bizlere ulaştırıldı.
Bu şekilde arada bir aksaklık olmadan çalışmamız sürdürülebiliyor oldu. Bu sistemin tabii şöyle avantajları var. Sürekli güncel kalmaya zorluyor bizleri. En yeni bilgileri alıyoruz. İşte konferanslar, sempozyumlar oluyor veya sertifika eğitimleri alıyorsak da bunları şey yapıyoruz. Güncel halimizi korumuş oluyoruz. Bu tür eğitimler özellikle belli bir süre pratiğine ara veren paramedikler için daha can alıcı oluyor. Örneğin siz herhangi bir sağlık raporu veya işte doğum izni veya başka bir sorundan dolayı üç aydan daha fazla görevden uzak kalmışsanız benim çalıştığım sistemde geri döndüğünüz zaman işbaşı görev başı yapabilmek için kırk saatlik bir eğitime tabi tutuluyorsun. Bu kırk saatlik eğitimi tamamladıktan sonra tekrar sahaya dönmenize izin veriliyor. Bunların hepsi özellikle bu beceriye dayalı ve hızlı karar verebilmemiz gereken durumlarda araya giren o boş vaktin, üç aylık bir sürenin, dört beş altı aylık sürenin beceri kaybına neden olacağı, hız kaybına neden olacağı ve tekrar hasta bakmaya döndüğümüzde ve sorumluluk aldığımızda yeterince hızlı müdahale edemeyeceğimiz ön görüsüyle yerleştirilmiş eğitimler. O yüzden tekrar pasımızı silip mesaiye tekrar dönebiliyoruz, görev başına tekrar dönebiliyoruz. Bu tür uygulamalar dediğim gibi sürekli güncel kalmayla ve becerilerimizin de, klinik becerilerimizin, el becerilerimizin de aktif olması, unutmamış olmamıza yardımcı oluyor. Dolayısıyla burada bunun önemini belirtmek istiyorum. Yani ülkemizde maalesef işte bazen mezun olup okuldan üç yıl, beş yıl, on yıl farklı alanlarda çalışan, faaliyet gösteren, iş gören arkadaşlarımız oluyor ve o sürenin sonunda tekrar mesleğe atılmaları gerekiyor. Eğer yüz on ikide çalışıyorlarsa belki bir oryantasyon eğitim benzeri eğitimle tekrar o unutulan becerileri tamamlanmaya çalışılıyor ama örneğin özel sektörde çalışıyorlarsa böyle imkan her zaman yok. Diplomanın olması sana ömür boyu çalışma yetkisi veriyor. Ama yurt dışında böyle bir uygulama yok. İşte Kanada örneğini verdim ama İngiltere'de aynı, diğer Amerika'da aynı. Yani gelişmiş ülkelerin çoğu bu şekilde çalışıyor. Burada önemli olan şeylerden bir tanesi yaptığımız her türlü katıldığımız eğitimi, yaptığımız müdahaleleri biz kayıt altına alıyoruz. Çeşitli yazılım programları var. Yani hangi gün ne kadar hasta baktım, ben bir sene içinde kaç tane C P R yaptım, efendim kaç tane intübasyon yaptım, buralardan takip edilebiliyor. Ben bununla ilgili daha ayrıca bir video daha hazırlayacağım, sizlerle paylaşacağım. Özellikle yurt dışında da çalışma, denklik alma gibi niyeti olan, isteği olan arkadaşların Bu tür bir sistemle Türkiye'deki deneyimlerini, hem eğitimlerini, yani katıldıkları modüller, eğitimler, hem de çalışıyorlarsa işte o hasta görme deneyimlerini kayıt altına almaları son derece önemli. Eğitimlere katılıyorsunuz biliyorum. Buralardan belgeler alıyorsunuz, katılım belgeleri. Bunlar da önemli. İleride yeri geldiğinde bu tür denklik çalışmaları için bunların sunulması mümkün, değerlendirilmesi ve kabul edilmesi mümkün bunların. Ancak mutlaka bu aldığınız belgelerde birkaç şeye dikkat etmeniz gerekiyor. Birincisi o içeriğinin mümkün olduğunca detaylı hazırlanmış olması gerekiyor. Yani hangi eğitim, hangi konularda, hangi başlıklar altında bu eğitim aldınız? Örneğin sekiz saatlik bir kursa gittiniz. Bunun mümkünse bir dökümünün o belgede yer alması gerekiyor. İkincisi süresinin yer alması gerekiyor. Örneğin filanca tarihte şu eğitime katılmıştır derken o tarih, o günde bir saat boyunca mı, dört saat boyunca mı yoksa sekiz saat boyunca mı bu eğitime katıldığınızın önemi var. Dolayısıyla o sertifikanın üzerinde onu da yazması gerekiyor. Böylece burada işte öyle bir başvuru yaptığınızda veya bir yere saydırmak istediğinizde bunları saat saat ve kategori kategori, yani pediatri alanına mı, travma alanına mı, havayolu yönetimi alanına mı, ileri yaşam desteği alanına mı saydıracağımıza karar verebilirsiniz. Ben örneğin burada altmış dört saati tamamlarken hiç zorlanmadım. Çünkü iki yüz saatin üzerinde sürem vardı. İşte çeşitli katıldığım online eğitimler vardı. Covid ile ilgili katıldığım etkinlikler vardı. Türkiye'de ve başka ülkelerde konuşma yaptığım işte sempozyumlar vardı. Burada işte her bir konuşmadan bir saat kazanıyorum. Her dinlediğim etkinlikten de onun süresi kadar puan kazanıyorum. Dolayısıyla bunların hepsini ben kayıt altına alıyorum. Şu tarihte şurada şu konuşmayı yaptım diyorum. Bunlar da son derece önemli. Kayıt altına alınmış olmaları. Böylece gerek burada sertifikamı, lisansımı yenilerken kullanıyorum. Gerek başka ülkelerde başka etkinlikler yapacakken benim kendi bir portfolyom oluyor. O portfolyoda işte ne kadar hasta bakmışım, o sene içinde ne kadar hangi müdahaleyi yapmışım, ne kadar mezuniyet sonrası eğitime katılmışım. Bunların hepsini gösterebiliyorum, kayıt altına alıyorum. Dediğim gibi bununla ilgili ayrı bir video yapacağım. Bununla ilgili çalışmalarımız da olacak. Sizlere çeşitli yol gösterme, yön gösterme ve destek olma şeklinde. Bu alışkanlığın ülkemizde de yerleşmesi en büyük beklentilerimizden bir tanesi. Paramediklerin yani güncel bir şekilde eğitimlerini sürdürmesi gerekiyor.
Az önce söylediğim örnek, örneğin kurum içinde sadece temel yaşam desteği eğitimi veriyor. Onun dışındaki eğitimleri biz kendimiz dışarıdan alıyoruz. Bu önemli bir şey ama bizim kurum içinde ayrıca eğitim birimimiz var. Eğitim birimi bizim ülkemizde sunulduğu gibi modül eğitimleri yapmıyor. Yani İLYAT, ÇİLYAT, T R K falan gibi hani travma eğitimleri, bu tür eğitimleri yapmıyor. Bunları biz kendimiz dışarıdan bunu yapan eğitim kurumları var. Oradan alıyoruz. Ee, bu kurum içindeki eğitim biriminin görevi e, yine eğitim modülleri geliştiriyor. E, her yıl e, işte ilkbaharda ve sonbaharda olmak üzere yenilenen daha kısa süreli dört saatlik, sekiz saatlik ama o yılın güncel konularıyla ilgili. Örneğin bu yıl yeni bir ilaç sisteme girecekse işte farmakoloji gözden geçirme ve bu ilaçla ilgili bir eğitim modülü oluyor. Efendim Covid geldiyse hemen e, enfeksiyöz hastalıklar, bulaşıcı hastalıklarla ilgili bir modül o yıl geliştiriliyor. Efendim belli yıllarda popüler olan konular neyse onlar mutlaka hizmet içi eğitime e, sokulup e, bütün personelin katılımı, ölçme değerlendirme e, ve o bilgi açığının tespit edilmesi, ölçme değerlendirme yapılarak yetkinliklerinin de teyit edilmesi sağlanıyor. O yüzden aktif çalışan ve bu tür eğitim metodolojilerine oldukça hakim olan bir eğitim birimi var. Bunlar sürekli olarak dünyadaki güncel gelişmeleri takip ediyorlar, bu eğitimleri geliştiriyorlar ve bizlere sunuyorlar. Biz de bu eğitimlere katılıp o kredi puanlarımızı alıp yıllık lisans yenileme süresinde bunları kullanıyoruz. Yani bahsettiğim gibi ülkemizde de aslında bu tür yenilikleri görmemiz gerekiyor. Sadece modül eğitimleriyle yetmiyor. Yani aynı şeyi her yıl tekrar ediyorlar. Her yıl olmasa da işte üç dört yılda bir geçerlilik süreleri doldukça tekrar ediyor bütün personel. Ama onun yerine daha çok ihtiyaç olan şey daha güncel konuların daha sık aralıklarla tekrar edilmesi, personele paylaşılması, diğer modül eğitimlerinde işte kurum eğer kapasitesi yetiyorsa, kabiliyetleri el veriyorsa elbette verebilir veya işte ne bileyim çeşitli dernekler aracılığıyla, dışarıdan alabilecekleri şeyler aracılığıyla personel bu eğitimlerini de tamamlayabilir. Belki işte yurt dışında örneklerinde gördüğümüz gibi. Bu videomuzda mezuniyet sonrası eğitim ve hizmet içi eğitimlerden bahsetmiş olduk ve lisanslarımızı güncel tutma zorunluluğu, bunun içinde bilgilerimizi güncel tutma ve her yıl veya başka eyaletlerde iki yılda bir olacak şekilde e, asgari e, saat sürede eğitime tabi olmamız gerektiğini e, anlattım. Bu arada iki yıl olan e, eyaletler tabii daha uzun, altmış dört saat değil de işte yüz saatten daha fazla eğitime katılmanızı istiyor. Bir de yani gelen sorulara biraz tekrar gibi oluyor ama Diploma e, bizde, yani isterseniz Kanada'daki bir okuldan mezun olun, e, sizin çalışmanıza imkan vermiyor tek başına. O her zaman bu söylediğim kimlikteki e, benim meslek örgütünün bana verdiği çalışma yetki belgesi. Bunun güncel olması şart. E, bu diploma hiçbir şeydir. İşte bu yetki belgesi her şeydir. O yüzden arkadaşlar bana soruyorlar, işte diplomamız uluslararası geçerliymiş, e, biz mezun olduk, Kanada'ya gelelim çalışalım falan. Ve ben de cevap veriyorum. Yani e, diploma yetmiyor burada. O sadece e, yeterlilik sınavına ve denklik sınavına girmenize e, olanak sağlayabilir. Yeni yılda da bu şekilde videolarımıza devam etmeyi umuyoruz. Daha da artan konu ve konuşmacılarımız olacak. Eğitim alanında da farklı modüllerimiz yavaş yavaş hazırlanıp sizlerin beğenisine sunulacak. Lütfen abone olup bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Sevdiklerinizle de paylaşırsanız bizlere destek olmuş olursunuz. iki bin yirmi bir yılının hepimiz için, ülkemiz için, meslektaşlarımız için, ailelerimiz için güzel, huzurlu ve sağlıklı bir yıl olmasını diliyorum. Hoşça kalın.